Şuna ve devamını istikamatımızı söylemeye davet ediyorum. Okumadığımızı buraya davet ediyoruz. Alkış. Vatanı uğruna seve seve canını feda eden aziz şehitlerimizi rahmet ve şükranla anlıyoruz. Şimdi 3A sınıfında İlayda Kozlu'yu Cumhuriyet adlı şiirini okuması için buraya davet ediyorum. Cumhuriyet'e geldiğimizde ne baktık? Büyük Cumhuriyet. Şiirini okuması için 3A sınıfı öğretmenimiz Sayın Muhammed. Öğretmenimi sahneye davet ediyorum. Böylesi gönüllerde kuruldu Cumhuriyet. Şimdi okulumuzun biricik öğrencisi Leyla Kozlu'yu dansını yapmak için buraya davet ediyorum. Olamışı, her Uludum, seni, her Programımız burada sona ermiştir. Dinlediniz.